2, 3. 2, 3. Nazif.
Efendim babacığım.
Gidelim meclisin kapısına oturalım ulan. Merve Hanım'a protesto.
Devlet memuruyuz babacığım. Nasıl otururuz?
İsyan bu cumhuriyete Nazif, isyan. Ah ah. Bugünleri de mi görecektik ulan?
Heh, daha neler göreceğiz. Dur bakalım babacığım. Sınav sorularını da çaldılar.
Ya. 2, 3.
Oh şöyle akşam yemeğini pişirince bir rahat ediyorum ki.
2, 3.
Sabah kalkar kalkmaz renkleri de attım makineye yıkadım.
Kızım bu daha ne kadar sürecek ya?
Daha 2 dakika oldu baba.
Yoruldum. Her tarafım ağrıyor.
Yaptıkça açılacaksın. Hadi bak böyle, bırakma kendini. Aç şu kollarını. 1, 2. Heh.
Nefes nefese kaldım be evladım.
O sigaradan babacığım, sigaradan. Çoğalttın son günlerde yine bakıyorum.
Hasbinallah. Yazırlarına bak ulan sen orada, laf isteme benden şimdi.
Ne oluyor yine?
Yok bir şey.
Kaşınıyor kocan, dayak yiyecek. Başladı gene benim sigaramdan uğraşmaya.
Uğraşma şu adamla Nazif.
İşi rast gitmez kızım kornanın uğraşmazsa.
Heh, heh. Kosovalı mültecilere göndereceğimiz şeyleri bizim odaya şifonyerin üstüne koydum baba. Cafer gelince göster alsın.
Aa, olur kızım, Allah razı olsun. Şu benim yeleği de koy onların arasına.
Aa, yepyeni yelek baba.
Olsun olsun, sevap. Ne yapacağım ben yeleği? Şurada 2 yıllık ömrüm kalmış.
Aa, Allah göstermesin babacığım. Ben bakarım.
Hoş geldin Cafer evladım.
Hoş bulduk hocam.
Cafer, sana kırgınım.
Niye, ne oldu hocam?
Gizli gizli sigara alıp getiriyorsun babama.
Bağırma adama ulan, ben aldırıyorum. Lisede mi sandın kendini korna?
Kız Yavuz, kovdun mu işten tak takı? Bak doğru söyle ama. Serpil de bana soruyor.
Kovdum ablacığım. Tak tak gitti. Vatandaşı yok öyle kelek.
Kız başkası daha mı az kazıklayacak sanki seni? Affet şunu. Kızı da nişanlayacaklar. Perişan durumdalar kız.
Beter olsunlar. Vatandaşı hasta etme ablacığım sabah sabah. Heh. Anahtar, ruhsat tamam. Şu andan itibaren arabayla da gezilmeyecek, bitti, yasakladım.
Aa, kız ver şu anahtarı. Aa!
Uzak dur ablacığım, kafamı bozma.
Kız ver şunu. Aa! Kendi arabama da binemeyecek miyim artık? Aa!
Ablacığım, eli kolunu oynamasın, yakarım, bilemeyeceksin. Prens yok bir şey yavrum, konuşuyoruz, konuşuyoruz.
Ha, konuşuyoruz. Tamam ulan, ben de bunu rehin alıyorum o zaman. Hadi bakalım. Heh.
Ablacığım, bırak o yavruyu.
Bırakmazsam ne olurmuş?
Sana bırak dedim, yakarım.
Bırakmıyorum!
Sen misin koçum?
Benim efendim. Buyurun, iyi günler.
Kız kapıcı ne var? Bizi mi dinliyorsun yoksa yine?
Yok efendim, estağfurullah. Ne münasebet.
Ablacığım, hariçten gazel okumayalım. Gir içeri.
Girmiyorum kız. Ne oluyor öyle katil gibi?
Cafer koçum.
Buyurun.
Arabasının anahtarı, ruhsatı bende. Yedek anahtarı bulamadım. Gözün üstünde olsun. Binmeyecek o arabaya, tamam mı?
Tamam efendim. Baş üstüne. Ha, bir yardım var mı diye soracaktım. Bugün gönderiyoruz da.
Ne yardımı koçum?
Kosova'ya efendim.
Ha, vatandaş yardımını yapacak.
Al kız, bunu gönderin. Kesip pişirsinler.
Anam.
Sedat!
Baba.
Sedat! Yine mi uyudun Sedat?
Ne uyuması Serpil, uzandım şöyle. İş düşünüyorum.
Konuşmamız lazım biraz baba.
Konuşalım yavrum.
Sedat, sen kovuldun mu yoksa? Ölümü öp, doğru söyle.
Ne kovulması kardeşim? Şerefimle istifa ettim. Öyle tak. Kovulacak kadar değersiz adam mı senin kocan?
Estağfurullah canım, ama biliyorsun kızı da nişan için sıkıştırıyorlar.
Hepsi olacak bir haftaya kadar kızım. Kimse heyecanlanmasın. Şu hükümetimizin para politikası bir belli olsun. 5 yıldızlı otellerin rufunda yaptıracağım ben kızımın nişanını. Tony Blair geliyor yüzükleri takmaya.
Canım babam benim.
Canım yavrum benim. Senin baban işsiz kalır mı? Şu piyasanın bir numaralı adamı. Cız internetten. Bak gidiyorum şimdi görüşmeye. 1 milyon dolar transfer. 10.000 dolar aylık. Ayrıca %10 hisse.
Ay sahi mi söylüyorsun Sedat? Vallahi kalbim duracak. <laughs>
Yalan konuşmaz senin kocan Serpil. Tak ne dediyse o.
Ah canım canım, kocaların güzeli. Kız sen de öp bir daha.
Canım babam. Kapıcı.
Beni sorarsa yok de kızım. İş görüşmesine gittim. Tak.
Canım canım.
Nerede kaldı bu Cafer? Sabri Bey haklı. Pilavcılığa başladı, unuttu servisi falan. Cafer! Cafer!
Ne var, ne bekliyorsun sen yine Cafer'den?
Ne bekleyeceğim Sevim? Gazetemizi getirmedi. Kosovalılar için topladığımız eşyaları gelip almadı.
Gelir şimdi, kapa şu kapıyı.
Buyurun. İyi günler.
İşte geldi.
Nerede bunun hediyesi?
Ha? Burada efendim, buyurun.
Patates cipsi Sevim.
He, tam sana göre. Eşyaları hazırladım Cafer, bak burada.
Servisi bitireyim, gelip alacağım yenge. Allah razı olsun.
5 füze daha atmışlar Belgrad'a. Duydun mu?
Ya öyleymiş. İyi günler.
Hadi bakayım, iyi günler.
He, beni uyutacaksınız değil mi aklınız sıra? Cafer buraya gel.
Anam.
Buraya gel dedim. Ne bunlar? Kim koydu bu biraları buraya?
Vallahi haberim yok.
Haberin yok ha, yalancı. Buraya gel dedim.
Ne var onun içinde bakayım?
Cemil bana böyle çocuk muamelesi yapma, nefret ediyorum. Çek elini.
Bu yaz stand-up yapmak istiyorum efendim ama Bilge pek sıcak bakmıyor.
Daldan dala konuyorsun oğlum, sen de çok kararsızsın. Ondan istemiyor belki de kız.
Büyük para kazanacağım ama efendim. Herkes çok beğeniyor. Radyoda da tutturdum.
Radyo ne olacak, bırakacak mısın? Daha yeni girdim be oğlum.
Stand-up'ı tutturursam hemen bırakırım efendim. Onlarla mı uğraşacağım? Her işe ben bakıyorum zaten.
Vallahi sen bilirsin. İyi para varsa.
Anne!
Evet.
Ha, burada mısın? Anne be. Babamdan isteyemiyorum.
Para mı?
Çok değil.
Ne yaptın, paran bitti mi?
Yani biraz var ama yetmez. Zeynep'le sinemaya gideceğiz bugün. Çıkışta da belki bir yerde bir şeyler yeriz.
Zeynep katılmıyor mu hiç bu masraflara?
Olmaz be anne. Kız nişanlımız, yakışmaz bize.
Allah Allah. Maço musun oğlum sen? 2000'e giriyoruz. Her şey ortaklaşa artık.